İnhisar'daki şenliğinize katılamadım ama... Turgut Bey, ben sizinle anlaşmak istiyorum. Lütfen oturun.
Evvel şunu diyeyim. Marim'in ölümünde en ufak dahlin varsa konuş Nikola. Konuş ki seni canından edeyim.
Aa, Turgut Bey, ben onu niye öldürmek isteyeyim ki? Hayır, Mari'yi öldürmek istesem bu kadar zaman niye bekleyeyim?
Turgut, lütfen. Rica ederim sakin ol. Mari'nin ölümünde en ufak bir dahli olsa ben onu yaşatır mıyım? Lütfen.
Onun adını bir daha ağzına almayacaksın. Ömür billah.
Tamam Turgut Bey. En azından anlaşmanın ne olduğunu dinle. İnegöl'le Harmankaya pazarını ortak kullanmayı teklif ediyorum. İnegöl pazarını kullanırken de ne malınıza ne canınıza en küçük bir saldırı ve zarar gelmeyecek. Sizi temin ederim. Aklınızda en küçük bir şüphe kalmasın diye de yazılı bir anlaşma yapmak istiyorum. Buyurun.
Pazarların ortak kullanımı her iki tarafa da büyük kazanç sağlar. Elbette mal ve can güvenliği sağlandığında da bütün tüccarlar bizim pazarlara akın edecektir.
Şartlarımı kabul ederseniz bunların hepsi olacak Koses. Şartlarıma uyarsanız. Türkmenler Osman'ın insafına kalmışken İnegöl. İnegöl pazarı senin için harika bir fırsat Turgut Bey. Hem böylelikle sadece kendini düşünen Osman Bey'in insafına kalmamış olur Türkmenler. Öyle değil mi?
Bey dediğin her fırsatı gözetecektir. Değil mi Barkın?
Ya beyim, onca vakit dururken senin yokluğunu, benim de hastalığımı bulmuşlar.
Sen yoksan ben nece dururum bacım? Toy kuruldu diye hasta yatağından mı kaldırsaydık seni?
Selvi Hatun haklıdır. Ama Barkın Bey sadece kendisine rey verecek beyleri kattıysa bu toya, o vakit iş değişir.
Toyu ben kurmadım. Beylerin kurduğu toya iştirak ettim. Beylik postunu layık gördüler. Bundan da kalkmazım demedim.
Beylere evvelinde akça dağıtıp gönüllerini çelmiş. Bu hak mıdır İbrahim Fakih?
Umur Bey'in altınlarıydı onlar. Vasiyetidir. Beylere, ahalime dağıtasın dey. Senin hakkın da ayrılmıştır. Veremeyeceğim hesap yoktur. Ama hesap sorulacaksa icazetsiz inhisar alan Turgut'tan sorulmalıdır.
Doğru dersin Barkın. Bizsiz iş eder. Ama ardımızda durursun. O Turgut Bey. Gayrı haddini aştı. Şimdi bir de kaleyi alıp daha da güçlenecek. Yarın öbür gün karşımıza dikilecek. Daha fazla palazlanmadan onun önünü keseceğim.
Nizam bunu gerektirir Osman Bey. Çift başlılıktan hayır gelmez.
Hak konuşursun. Hak konuşursun İbrahim Fakih. Sözünle de elinle de her daim şifa olursun.
Allah senden razı olsun İbrahim Fakih. Şeyhime can oldun.
Ben fakir sade vesileyim. Şifa Allah'tandır.
Peki sen bunların karşılığında ne istersin Nikola?
İnhisar'ı bana vereceksin. Ben de sana vergi vereceğim. Turgut Bey, bir Türk taştan bir kaleye hapsolmamalı.
Bu kararı ancak Turgut verebilir.